Son olarak da bugün işte dijital dönüşümü konuşuyoruz. Bugün de aslında biz de bir dijital dönüşüm firmasıyız ve satış ekipleri için bir çözüm üretiyoruz. Biraz satış ekiplerinizin Ekmob öncesinde organizasyonları nasıldı? Sonrasında ne değişti hayatınızda? Bu konuda biraz geri bildirim vermek isterseniz bunu tabii takdirinize bırakıyorum. Çok da mutlu olurum.
Tabii ki, tabii ki. Bizde bölge müdürlüklerimiz var Sunay Bey. Bölge müdürlüklerimizde mimar, mühendis, satış ekibi ve bölge müdürlerimizden oluşan bir ekiplerimiz var. Bu bölgenin büyüklüğüne, hacmine göre çeşitli ekiplerden oluşuyor. 6 kişilik de olabiliyor, 15-20 kişilik de bir ekip olabiliyor. Tabii her arkadaşımızın baktığı bölge, ilgilendiği iş ortağı, ilgilendiği mimarlık ofisi, ilgilenmiş olduğu müteahhit gibi birçok iş kolu var. Arkadaşlar bu pandemiden önce her gün sahadalar, belki haftada bir gün o İstanbul'daki ofislerinde veya Ankara'daki ofislerinde oluyorlardı. Onun dışında her gün sahada oluyorlardı ve akşamları tekrar ilgili yöneticilerine günleri içerisinde yaptıkları konuşmaları, iş ortaklarımızdan aldıkları geri bildirimleri bildiriyorlardı. Bunları bazılarını Excel yoluyla, bazıları işte telefon yoluyla, bazıları mail yoluyla ilerliyordu. Biz artık bu son süreçten sonra Ekmob'la çalışmaya başladıktan sonra artık anlık olarak arkadaşlarımız iş ortaklarımızdan aldıkları geri bildirimleri sisteme girmeye başlıyorlar. Sisteme girmeye başladıktan sonra gerek genel müdürlüğümüz, gerek satış pazarlama müdürlerimiz arkadaşlarımızın o anda almış oldukları aksiyonları anlık görebiliyorlar. Anlık gördükleri için de gerekiyorsa anında müdahale edebiliyorlar. Anında biz geri dönüş yapabiliyoruz. İşte fabrikadaki bir ürünle ilgili de telefonu açmadan Ekmob üzerinden ya şu ürünle alakalı bir teslim süresinde gecikme mi olacak, müşterimin endişesi var diye bir yazdığında ilgili fabrika müdürü direkt ona hayır, yarın üretim hattından çıkıyor, sevkiyattan alabilirsin gibi anında geri bildirimler sağlayabiliyor. Bu bize hız getirdi. Bu bize daha hızlı hareket etmeyi, iş ortaklarımızın beklentilerini daha çabuk çözmeyi olanağı sağladı.